Fransız filozof, epifiz bezinin bedenin tek maddi olmayan parçası olduğunu düşünerek, ruhun bedenle birleştiği kavşak görevi gördüğünü öne sürdü. Bu bağlantıyı en terbiyeli şekilde destekleyen fizyolojik ve ruhsal süreç 10 ile gece 3 arasında gerçekleşir. Bu kanıt, epifiz bezinin bilimin şimdiye kadar kanıtladığından çok daha karmaşık ve gizemli bir işleve sahip olabileceğini göstermektedir. Tarihsel olarak, gizemli kabul edilen epifiz bezi, her yıl karmaşık ve etkileyici doğasını ortaya çıkaran yoğun bir çalışma konusu haline geldi. Esrarengiz aurası, görünmez alemlerle bağlantı kurmak için potansiyel bir portal olduğunu öne süren ruhsal yükselişe olan bağlantısından kaynaklanmaktadır. Epifiz bezi, beynin merkezinde bulunan küçük bir organdır. Büyüklüğü 5-8 mm ve 150 mg ağırlığında. Tıbbi bağlamda kan dolaşımına salınan ve çeşitli organlara taşınan hormonlar üreten bir endokrin bezi olarak sınıflandırılır. Başlıca sorumluluğu melatonin üretimidir. Sirkadiyen ritmi düzenleyen bir hormon biyolojik saatimiz olarak işlev görür ve güçlü bir antioksidan ve iltihap önleyici ajan olarak işlev görür. Melatonin geceleri daha yüksek miktarlarda üretilir, uyku ve ruh hali düzenlemesine yardımcı olur. Bu fikir, meditasyon ve manevi faaliyetler uygulayan bireylerde epifiz aktivitesinin arttığını gösteren kanıtlarla kanıtlanmıştır. 17. Yüzyıldan kalmadır. Fransız filozof, epifiz bezinin, bedenin tek maddi olmayan parçası olduğunu düşünerek, ruhun bedenle birleştiği kavşak görevi gördüğünü öne sürdü. Bu bağlantıyı destekleyen fizyolojik ve ruhsal süreç, en terbiyeli şekilde sabah 10 ile sabah 3:00 arasında gerçekleşir. Ve epifiz bezinin diğer 3 hormonu. Bu belirli zaman dilimi boyunca ışık ve karanlığın sinyalleri optik sinir yoluyla beynin biyolojik saat kontrol merkezine iletilir ve vücudun geri kalanı ile epifiz bezi arasında artan bir bağlantı kurulur. Daha önce tartışıldığı gibi, bez tarafından üretilen birincil hormon olan melatonin uykumuzu düzenlemekten sorumludur. İç biyolojik saatimizin düzgün işleyişinde çok önemli bir rol oynar. Uykusuzluğu olan birçok kişi, tedavilerine yardımcı olmak için melatonin satın alır ve tüketir. Melatonin, bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve hücreleri hasardan korumaya katkıda bulunur. Kanser riskini azaltmak ve ruh halini iyileştirmek. Melatonin, genel sağlık ve esenlik için gereklidir. Bol miktarda melatonin üretmek için, geceleri yapay ışığa maruz kalmaktan kaçınmak ve yatmadan önce elektronik cihaz kullanmaktan kaçınmak gerekir. Bu ışıklar, vücudumuzu düşünmeye zorlamak için yanıltabilir, henüz gece gelmedi. Melatonin, üretimini bozuyor ve biyolojik saatimizi tamamen üzüyor. Epifiz bezi tarafından üretilen bir diğer madde serotonindir. En mutlu hormon olarak da bilinir.
Nöronlar arasındaki iletişimi kolaylaştıran bir nörotransmitter olan serotonin, refahımızda çok önemli bir rol oynar. Ruh hali, uyku, iştah, hafıza, öğrenme, refleksler, ağrı algısı ve vücut sıcaklığının düzenlenmesi gibi hayati alanları etkiler. Bu işlevlerin uyumu, büyük ölçüde vücuttaki yeterli serotonin seviyelerine bağlıdır. Bu seviyeler düştüğünde depresyon, anksiyete, uykusuzluk, iştahsızlık, konsantrasyon güçlüğü, baş ağrısı ve kas ağrıları gibi etkili semptomlar ortaya çıkabilir. Epifiz bezi tarafından salgılanan üçüncü maddesi. Saat 10 ile 3:00 arasında bu arginin aşısı. Doğal bir analjezik olarak kabul edilir ve derin uykuya neden olmaktan sorumludur. Son olarak, bez ayrıca melatonin salgılamasından da sorumludur. Bilişte kilit bir oyuncu olarak kabul edilir, öğrenmeyi ve hafızayı uyarır, bilgiyi özümseme ve bilgiyi saklama yeteneğimizi artıran sinirsel süreçleri tetikler. Fizyolojik olarak epifiz bezi ne atfedilen önemi anlayabiliriz. Tüm bu maddeler zihinsel refahımız için gereklidir, ancak ruhsal yön nerede devreye girer? Bir noktada üçüncü gözün varlığını duymuş olabilirsiniz. Çeşitli kültürlerde bulunur. Mısır kültüründe Horus'un gözü sembolize eder, manevi vizyon ve ilahi koruma, ezoterik gelenek, üçüncü gözü fiziksel sınırların ötesinde algılama yeteneği ile ilişkilendirir, varoluşun daha derin boyutlarını keşfeder. Eski Hindu mitolojisine göre, Tanrı Shiva'nın karısı Tanrıça Parvati, gözlerini elleriyle kapatarak dünyayı karanlığa gömdü. Dünya kayboldu, yönsüz, ışıksızdı. Neyse ki Shiva alnına üçüncü bir göz açtı ve ışık dünyaya geri döndü. Shiva'nın üçüncü gözü, ruhsal aydınlanmanın, kozmik bilincin ve bilincin ötesini görme yeteneğinin bir sembolüdür. Hindu geleneğinde epifiz bezi Shiva'nın üçüncü gözüyle ilişkilidir. Son zamanlarda araştırmacılar, 50 milyon yaşında fosilleşmiş bir kertenkelenin başının üstünde üçüncü bir gözü olduğunu keşfettiler. Parietal gözün adı verilen bu göz ışığa duyarlıydı ve epifiz bezine bağlıydı. Kertenkelelerde parietal gözün bulunması, insan epifiz bezinin olduğunu gösterir. Üçüncü bir gözden evrilmiş olabilir. Işığa duyarlı olmasının yanı sıra, parietal gözün eskiden olduğu beynin aynı bölgesinde bulunur. Bu kanıt, epifiz bezinin bilimin şimdiye kadar kanıtladığından çok daha karmaşık ve gizemli bir işleve sahip olabileceğini göstermektedir. Hindu geleneğinde epifiz bezi 6. çakra, Agna çakrası ile ilişkilidir. Agna çakra, sezginin, bilgeliğin ve ruhsal aydınlanmanın merkezidir. Budist geleneğinde epifiz bezi, 7. çakra, Sahasrara çakrası ile ilişkilendirilir. Sahasrara çakrası, kozmik bilincin, bütünle birliğin ve aşkınlığın merkezidir. Batı geleneğinde epifiz bezi genellikle basiret ve ruhsal aydınlanmanın sembolü olan üçüncü gözle bağlantılıdır.
Üçüncü gözün, sezgisel ve metafizik görüşten sorumlu olan, beş duyunun ötesini gören göz olduğuna inanılıyor. Çeşitli manevi gelenek ve felsefelerde, üçüncü gözün aktivasyonu, aydınlanmaya ve daha derin bir varoluş anlayışına doğru bir adım olarak kabul edilir. Üçüncü gözün veya epifiz bezinin aktivasyonu yoluyla bireyler, bilincin daha yüksek yönlerine bağlanarak ve evren ve kendileri hakkındaki anlayışlarını genişleterek daha ince algılara erişebilirler. Bezin aktivasyonu, tüm farkı yaratan adım detaylarına bağlıdır. Meditasyon etkilidir, çünkü zihnin sessizleşmesine izin vererek epifiz bezini daha açık hale getirir. Özellikle yoga ile ilişkili derin nefes alma uygulamaları da bez aktivitesini uyarabilir. Özellikle sabahın erken saatlerinde doğal ışığa maruz kalmak, sirkadiyen döngünün düzenlenmesine katkıda bulunur ve epifiz bezini olumlu etkiler. Özellikle elektronik cihazlardan geceleri yapay ışığa maruz kalmanın azaltılması, epifiz bezinin aktivasyonuna elverişli bir ortam yaratır. Eski kültürler, epifiz bezinin ruhani dünyaya açılan bir kapı olduğunu biliyorlardı ve modern bilim, bu bilginin gerçek bir temeli olabileceğini keşfetmeye başlıyor. Son araştırmalar, epifiz bezindeki kristal yapıların olağanüstü elektriksel özelliklere sahip olduğunu bulmuştur. Basınca maruz kaldıklarında elektrik yükü oluşturabilecekleri anlamına gelir. Bir kuvars kristaline benzer şekilde, bu özellik onu beyin için sinyal alabilen ve enerjiyi uyarlayabilen bir tür anten yapar. Bu özellik şaşırtıcıdır, çünkü epifiz bezi kaslı bir organ değildir. Organları ve boşlukları kaplayan epitel hücrelerinden oluşur. Epifiz bezinin kristal yapılarının nasıl çalıştığı henüz tam olarak anlaşılmamıştır, ancak bazı araştırmacılar, basiret ve telepati gibi duyu dışı algıda yer alabileceklerine inanmaktadır. Epifiz bezinin elektriksel özelliklerinin keşfi, bu gizemli organı araştırma için yeni olanaklar açar. İşlevini ve sağlık ve maneviyat potansiyelini daha iyi anlamaya yardımcı olabilir. Epifiz bezi üzerine araştırmalar devam ediyor ve işlevleri ve potansiyeli hakkında öğrenilecek çok şey var. Gelecekte epifiz bezini daha etkili bir şekilde aktive etmek için yeni teknikler geliştirmemiz, sağlık ve manevi dünyayla bağlantımız için daha da büyük faydalara yol açması mümkündür. Herkesin aktif bir epifiz bezine erişebileceği bir dünya hayal edin. Bu dünyada insanlar daha yaratıcı, sezgisel ve şefkatli olurlardı. Evren ve kendileri hakkında daha derin bir anlayışa sahip olacaklardı. Bu video size mantıklı geldiyse yorumlara yazın, bana mantıklı geliyor. Tüm yeni bilgileri almak için kanala abone olmayı ve zili etkinleştirmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklın gücü sizin olsun.